Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bu arada e,
Miraç'ın yanında olmazsa olmaz ben. Geldim yine. Yani diyebileceğim başka bir şey yok.
arkadaşlar bu arada annem benim yani hani ben videoları annemin telefondan e, yapıyordum ya. Annem gitmiş oyun virüs taşıyor sanmış. Silmiş oyunu. Anne dedim, sen neden siliyorsun? Annem dedi ki oğlum virüs taşıyormuş. Telefon telefon e, virüs uyarısı verdi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu arada o virüs değildir. Söyleyeyim. O oyun virüslü olmayabilir. Çünkü eskiden ben de oynuyordum.
Ya tamam bir dur dur. Ben aylardır oynuyorum Çağla.
Ama eski hali, yeni hali var şu an. Ben...
Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir kamerayı açayım. Ne zamandır yüzümü görmüyorsunuz. Ve ne zamandır Minecraft videosu da atmıyorum.
Arkadaşlar bu arada e, Miraç'ın e, şeylerine okul malzemeyi gösterdiğim videolarını izlediniz mi?
İzlemişlerdir herhalde. İzlemeyen varsa hemen izleyin.
İzle, izleyen kişiler hemen like atsın, abone olsun, bildirimleri atsın.
Şimdi burada kütüphanemizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi kaç blok olsun?
İnşallah izlemişsiniz.
Şöyle olsun.
İzlemişsiniz.
Evet, bu blok yüksekliği yeterli be.
Güzel ya.
Şimdi parmak bir gözükme sen kameraya diyorum. Şu kamerayı da biraz küçülteyik ya.
Hı.
Heh, böyle güzel. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört.
Dört, beş.
Tamam. Şöyle yapmaya başladık. Duvarımız şu boyu. Biraz daha uzatayım ben şunu.
O sırada benim bebek. <laughs> Bu nereden çıktı biliyor musun? Kinder Joy'dan çıktı.
Bu Kinder Joy'dan mı çıktı arkadaşlar, bakın.
Hı. Arkadaşlar şuna baksanıza, bu çok çirkin bir şey.
Ya dur, kameraya göster. Biraz yakınlaştır lan.
Bir dakika lan, gözükmüyor ha.
Oha mı dur.
<laughs> Halay çekecek yakında.
Neyse. Enes abi geri dön Enes abi. Enes
Enes Batur arkadaşlar bu arada kanalına video atmıyor. Yeni bir kanal açmış herhalde, ona video.
çünkü hayır, çünkü YouTube'u bıraktı o Çağla.
Bence o dinleniyordur şu an. Yani kafasını dağıtıyordur. Adam da yani fazla YouTube çalıştı.
YouTube
Neyse arkadaşlar.
ya sabır ya selamet.
<laughs> Orası söylemez.
Şimdi şöyle yapmaya devam edelim. Bu sefer de fazla mı uzun oldu?
Aa.
<laughs> Tamam, şu üç bloğu kıralım yeter bence arkadaşlar. üç dakikayı konuşarak geçirdik. Parmak büyüğü. Tövbe tövbe.
Bu arada hepinize teşekkürler. Miraç e, artık yani bir doksan dokuz aboneye geliyor. Miraç'ın telefon o sırada. Miraç'ın telefon.
Gözükmüyor ki.
Arkadaşlar bu arada siz görmüyorsunuz ama yani biz görüyoruz da. Miraç'ın telefonu biraz düşünce sanki. Sanki.
Tamir ettirdik Çağla.
Ama biraz gözüküyor şu taraftan.
O, o, o aldığımızdan beri var. Şunları yapıyoruz.
Gözükmüyor ama. Gıcıklık yapma Miraç. Beni gösterme. <laughs> Ya.
Al.
Arkadaşlar ben gö- gözükmeyeceğim.
Geri zekalı. Ne sabır. Deli bu kız, deli. Siz deli değil sanıyorsunuz.
Arkadaşlar ben sadece enerjik bir kızımdır. Allahu Ekber diyoruz, saklanıyoruz.
Geri zekalı. Şimdi bence şuraya bir pencere yakışırdı.
Neyse geleyim.
Bakın tam şuraya.
İnşallah yüzüm gözükmemiştir. Gözükmedi deme.
Gözüktü.
Niye? Gözükmedi deme.
Gözüktü.
Niye gözüktürüyorsun?
Güzel oldu bence.
Ya sözümü sen yüzüm gözükmedi değil mi? Neyse bir şey olmaz.
Ne yapayım?
Neyse bir şey olmaz. En azından küçük kamera. Bir şey olmaz.
Gözüküyor ki.
Allahu Ekber diyoruz, saklanıyoruz. Aa! Arkadaşlar orada Miraç bir şey dedi, duymadım. Neyse siz yorumlara yazarsınız. İnşallah kötü bir şey dememiştir.
Kötü bir şey dedim.
İnşallah da yüzüm o beklediğim şey değildi.
Mal dedim.
Yüzümü görmediler değil mi?
Görmediler ama mal dedim.
O sırada benim tipler.
Çağla'yı yorumlarda linçleyin.
Hayır. Daha kanalım yok lan.
Kanal atacak.
Sadece kanalı babamın bir tane açtık. Kanalımız var. Adını da söyleme Miraç çünkü. Vallahi herkes.
Ahmet Gürlükçü.
Neyse.
Ama zaten yazınca çıkmıyor ki.
Çıkmıyor.
Aynen. Artık ne kadar ünsüzsün.
Zaten sen benim kanalımı biliyorsun. Miraç bak sakın söyleme, sen benim kanalımı biliyorsun. Tamam mı? Sen arkadaşlar bu böyle söyledi ama yüzümü inşallah göstermez. Allahu Ekber diyoruz. Göstermeyeceksin değil mi? Gel.
Ya bak senin yüzünden altı dakika gitti ya.
<laughs> Arkadaşlar Miraç batırmış yaptı.
Bu arada bu arada video uzun olursa seni de içlerler.
Benim kanalımı biliyorlar mı?
Evet, atarım. Yorum yorumlara yazarım yani.
Ya atma ya.
<laughs> Kolay bu, değil mi? Şuradan şöyle.
Arkadaşlar bu arada çok kişiniz beni e, hiç kötü bir biri sanmasın. Gerçek yüzüm bilmiyorsunuz değil mi Miraç?
Tavuk! Tavuk! Ne yapıyorsun? Tavuk! Aa, tavuk öldü. <laughs> Tavuğu öldürdü. Tavuk.
Bir dakika, sen beni göstermeden önce saklanayım şöyle.
Tavuk için cenazemizi yapalım. Esselam.
Sen beni gösterme.
Şöyle yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gece oldu ya.
Tövbe bismillah.
yedi dakikada bir gece oluyormuş.
Hadi Miraç üstüm nasıl? Çektim.
Bok gibi.
Ben e, nedense üstümü şöyle yapmaya çalışıyorum. Şöyle yapınca çok tatlı oluyor. Arkadaşlar bu Miraç beni göstermeyecek değil mi?
Göstermeyeceğim.
Tamam gösterme.
Seni gör görmek isteyen mi var?
Yok. Hı.
Evet.
Sana ne? Bip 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 bip.
Şuraya bir ışık ekleyelim ya.
Arkadaşlar Miraç'a yaklaşmaya geliyoruz. Ama inşallah hiçbir şey yapmaz.
Bu nasıl?
Allahu Ekber diyoruz.
Ah, kırdım, kırdım. Bence hiç belli olmuyor benim. Tamam, belli oluyor.
Yüzüm gözükmesin lütfen.
Ya seni göstermeyeceğim.
Gösterme.
İyiyken bir video çekek dedik ya.
Neyse arkadaşlar ben şu tarafa doğru bir gideyim. Nina bana bakıyor, ben şu tarafa geri geleyim. Ama
Bence e, yer tamamen bu olsun ya.
Nasıl oldu ki?
Bence güzel bir blok bu.
Şu an ben seni görmüyorum. Arkadaşlar şu an Miraç'ın yanında değil. Ben diğer onun karşı koltuğundayım.
Bu arada evleri böyle bir şey. Şurada kedi var. Dur kediyi göstereceğim. Ne yapıyorsun ne?
Arkadaşlar o kedi bizim. Söyleyeyim.
Anne ne tatlı.
O kedi bizim.
Göze görebiliyor musunuz lan? Piti piti. Piti piti.
O bir kedi bizim.
Çok tatlı. Narin. Ben şu yeri tamamlayıp geliyorum arkadaşlar.
Ma.
Sus.
Bir de o pahalıdır Apple'dan.
A- arkadaşlar e, bu arada şey yeri ve şu şeyi bitirdim.
Video başlattın mı?
Evet.
Arkadaşlar ben kaçıyorum o zaman.
Bunu mu göstereyim?
Evet, kanalını göster.
Ya sabır. Al gösterdim. Siz de abone olun bak. Şuradan geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Bak böyle tıkladım. Tamam mı? Hadi videoya devam edelim. Şimdi şunun çatısını yapalım.
Bu arada Miraç kanalının şeyini güzel yapmış. Kanalının kapak fotoğrafını.
Ee, yani. Bizim de biz
İlk önce ben mavi gördüm, ondan sonra kırmızıya çevirdim.
ne mavi çal.
İlk önce sen herhalde kapak fotoğrafını seçerken.
Ben hiçbir zaman mavi e, şey yapmadım.
Mavi yaptım, birkaç dakika durdu, sen seçtin, ondan sonra bu oldu geri. Belki o zaman seçiyorsundur yani.
Şöyle yapmaya devam ediyoruz. Davuk! Davuk!
Tavukları pişirmişim.
Öldüreceğim seni davuk! Davuk!
Tavukları pişirmişim. Hadi şey göndermişim.
Geberdi yine ya. Arkadaşlar bakın ben tavuk görünce bir fena oluyorum. Onları <coughs>
<laughs>
Onları hüpletesim geliyor.
Geliyor.
Hüpletesim diye.
Malum da bu hıyarlı.
Oğlum yok ya ben şey ben kamerayı ben kamerayı kapattım.
Kumandayı bana versene kumanda. Tamam beni göster.
Gel gel. Sıkıldım ya kameradan. Çağla kamerayı kapattım diyorum. Al. Kapattım.
He tamam. Arkadaşlar Miraç kamerayı kapattı. Ayşe'yi kamerayı.
Kamera. Ne kanalı?
Şimdi ben şey yapacağım. Magnum double hıyarlı yapacağım.
Bak vallahi videoyu bitiririm.
Hayır öyle değil.
Açtığın an.
Sadece arkadaşları göstereceğim. Tamam mı? Tamam mı?
Hayır.
Nı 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 nı.
Çağla benim videom.
Şey Niloya.
İstemiyorum.
Arkadaşlar yorumlarda Çağla'yı linçleyin.
Hayır.
Yüzde yüz linçleyin.
Hayır. Aa ne diyorum?
Çağla'ya ana avrat söyle, sövebilirsiniz.
Hayır ya.
İzin veriyorum.
Sus sus sus. Ablam duyacak şimdi, sus.
İzin veriyorum.
Sus, izin vermiyorsun.
Veriyorum. Ben benim benim videom, sen de benim videom, sen de benim videoma karışamazsın.
Sen benim hayatıma karışamazsın canım. Sen benim hayatıma karışamazsın. Sevgilim değilsin, bir şey değilsin.
Al.
Hayır, sevgilim değilsin, bir şey değil. Bir şey değilsin.
Arkadaşlar yüzde yüz olarak.
Kaç bebe. <laughs>
Bak ana avrat severim, acıma.
Aa, bir şey gördüm ben. Çok ikizler gördüm.
Geri zekalı.
D kuşağı kaçırılırsa. <laughs>
Çağla açma ya.
Doğru.
Ses geliyor. Aa dur lan. Ben sabahtan beri şeyin sesini açık unutmuşum.
Bibi ben yapamıyorum.
Şunu bir kısayım ya. Arkadaşlar iki saattir siz bizi duyamıyorsunuz tam demek ki.
Arkadaşlar bu arada siz bizi duyamıyor muydunuz?
Evet.
Hayallerim suya. Biz boş boşuna video çekiyoruz.
İyi oldu. Yo. Arkadaşlar kütüphanemiz tamamdır. Şimdi içini yapıyoruz.
Sesimiz çıkmadıysa ne alaka yani?
Çok alaka yani. Allah'ım bu kız beni deli etti.
Mesela acaba videoyu izleyince nasıl çıkacağım? İnşallah yüzüm gözükmemiştir. Allahu Ekber derim yoksa. Yoksa var ya senin yanına gelirim.
Şöyle. Dur ya, şurası simetrik olmamış. Şurayı da dur.
Zaten ben de erken geliyorum. Sen geliyorsun.
Şurayı şöyle simetrik yapalım arkadaşlar.
Aa, Sıla bir gün burada.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Beni yıldırım.
Ben senin Sıla Beyoğlu'na...
Aa, Sıla'ya gül abi.
Bu arada Sıla Beyoğlu izliyorsa ben sana küfür etmiyorum. Çağla etti.
O sırada benim bayılış. Dı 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 dıt. Bak.
Çağla görmüyor insanlar seni. Boşuna konuşma yani.
Dıt. Ay kafam biraz.
Kır şuraları. Kıyır kıyır.
Bir.
Şimdi şuralara.
Aslında kıyır kıyır dedin ya. Onunla bir şarkı çıkılır. Ay çıkartılır.
Ha, ne yapayım? Şöyle.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Nedense bizim evimizin burasında bir boşluk var. Ne işe yarıyor yani? Şurası ne işe yarıyor?
Sen oyun oyna diye yapmışlar.
Yok normalde orayı ben, ben oyna, oyun diye yapmamışlardı.
Ne yapayım? Ne yapayım yani?
E, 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 bir süre yanında saydım.
Ne yapayım? Ne yapayım abi?
Kendimi bulamam sandım.
Arkadaş söyleme Çağla.
Bir hayal. Tamam.
Şöyle yapmaya devam ediyorum.
Nasıl yaptım?
Şuraları kır. Ya da kırma lan.
Aa niye kitap ekliyorum?
Geri koy.
Burası kütüphane mi? Burayı market diye yaptıydık.
Nah market. Geri zekalı ya.
Aa küfür etti.
Ben senin küfrüne sokayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Miraç küfür etti. Lütfen Miraç'a e, ne yapın bilmiyorum artık.
Benim sana ne?
Tam neyse ben kendime kanal
Bu arada kimse Toca Life videoları izlemez.
izler.
İzlemez.
İzler.
İzlemez.
İzler.
İzlemez.
Bak şimdi izle Miraç. Bak şimdi. Bir dakika. İzleyen kanal açacağım.
İzlemez.
Dur bir dakika.
İzlemez.
İzliyor.
İzlemez.
İzliyor. İzliyor.
İzlemez Çağla.
İzleyecek.
Mecbur mu?
Hayır <laughs> mecbur değil ama izler.
Ee,
Bir dakika ben bil.
şimdi
Dasi.
ben galiba delirdim ya. Ben buraya niye bunu koyuyorum?
Bak kaç like almış şimdi izle kanalı.
Bana ne? O sadece kızlar bu arada.
Evet kızlar izler. Ben de illa erkekler izleyecek demiyorum ki yani. Kızlar izlesin ne yapayım?
Bu arada e, Türkiye'de erkek daha çok, onu söyleyeyim de.
Yok kız da var.
Yok.
Var.
Ama a, ama erkek daha çok.
Var. Ama kız kız bebekler daha çok var.
Ya kız bebekler gidip Toca de, şey mi izleyecek?
Bazıları yüklüyor. Ben birinci sınıftayken bile yüklüyor.
Bana ne? Arkadaşlar Çağla'nın kanalına abone olmayın.
Benim kanalımı nereden <laughs> biliyorlar?
İsim veririm. Allah Allah, veremezsiniz.
Tabii ya.
Allah. Şuraya bir şunu koy. Vallahi yaşlandık ya. Yürüyemiyorum. Çünkü like atmıyorsunuz.
Oyunda yaşlandın. Gerçekte vallahi yaşlı değil.
Abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz.
Biz de hop diye gidiyoruz.
Ne yapalım biz de?
Biz de şöyleyiz o sırada. Biz. Dı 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 dı. Evet.
Ne yapalım Çağla ya? Adamları zorla abone mi oldurtturalım?
Vallahi sen oldurtmak istiyorsan oldurt. Bana göre öyle bir şey yok.
İster abone olsun ister abone olmasın.
Arkadaşlar kesinlikle Çağla'nın kanalına abone olmayın.
Ya Miraç bir sus ya. Daha kanalı açmadım, bir şey etmedim.
Susmuyorum. Açmadan seni batıracağım işte.
Hayır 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 hayır.
Evet.
Hayır hayır.
Evet.
Bana kanalımı izler misin başka video atarsan?
Bilmem. Lan üstüne koyduk. Şimdi şuradan bir eşya eşya çerçevesi almayı unuttum.
Kanala abone olacak.
Eş Klavye çıkar mısın?
Ne?
E nerede lan?
E.
Hı.
E yazdım az önce.
Ya. Eş çıkar şurada. Hı. Burada eşya çerçevemiz. Ne, nere? Hangisi? Kapıyı yaptık sonuçta kapının yani. Şimdi buraya aa, dur yanlış taktık bak.
Aa, oraya koyulmuyor, koyulmuyor. <clears throat>
Bok koyulmuyor.
Yok koyulmuyor ki.
Allah belamızı versin.
Halıya koyulmuyor bir şey.
O zaman şey koyacağız arkadaşlar.
Dur, ben onu oyunda biliyorum çünkü onda halıya koyulmuyor.
Bunların yerine ya bir dur ya. Ya bir dur. Plaka alacağız o zaman. P nerede ama?
P P.
Plaka. Heh, aldım.
Plaka.
Aldık.
Oh my god. Burada öyle yaptın da sen plakayla ne olur biliyor musun?
Ne?
Şey, kapının oraya açılmasını sağlayacaksan zombiler çok diye giriyor içeri.
Biliyorum. Biliyorum. Yani o kadar da Minecraft bilgim var. Senin gibi Minecraft bilgisi olmayan bir insan değilim yani.
Ben de
Söyle lan. E, e, Netherite kılıç kaç vuruyor?
Hayır, ben Toca Life bilgisi var dedim.
Yani kaç kaç saldırısı var?
Neyi? Ben şey demedim ki.
Netherite kılıcın.
Minecraft demedim ki.
Ee, ne yapalım yani? Burada Minecraft videosu çekiyoruz. Toca Life çekmiyoruz kardeşim.
Ya ben de bu aralar Toca Life'da takıldım. Neyse oynuyorum sürekli. Sıkıldıkça giriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar e, kesinlikle Toca Life sevmeyin. Çok kötü bir oyun.
Yo, sevecekler. Sever sever severler.
Zorla mı sevdireceğim?
Sever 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 severler.
Arkadaşlar bu sizi zorla sevdirmeye çalışıyor.
Yo yo alakası yok.
Var. Alaka var.
Seversiniz sevmezsiniz. Ya Miraç kendi kanalına abone olsunlar diye uğraşma. Ben de abone olacaklar. Hmm.
Arkadaşlar olmayın.
Olacaklar ama daha kanal şey değil yani.
Çala o zaman sus.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve masalarımızı yapıyoruz. Bunda neden aralık var ya? Neyse. Bir şey olmaz. Nerede la bu? Ha. Ya buna koyuluyordu. Ya sabır ya selam ya. Ne olmuş lan bunlara? Oyuncu güncelle.
Miraç, sana bir şey soracağım. Sence bunun içinde hiçbir şey yok mu?
Evet.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Hemen geliyorum. Şurada.
Ben neden hiçbir şey yan her şeyi yanlış yapıyorum ya? Neredeydi ya bunlar? Neredeydi yarım basamaklar? Aldık şöyle. Koyu meşe. Dı dı bı dı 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 dı. Don don don. Di di don. Don don. Don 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 don. Don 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 don. Don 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 don. Yapıyor. Bam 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 bam. Bam bam. Ben şunları bir halledip geliyorum arkadaşlar.